Yaşar. Bak epeydir epey olmayacağız ya bu.
Biliyorum hakkını et.
Helal hoş olsun.
Bunun hesabı sorulacak hiç bilmiyorum. 30 Mart'ta soracak bunun hesabı.
Sağ ol. Sorulacak hesap yok. Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol.
Hadi sağlık diliyoruz.
Bunun hesabı sorulacak hiç bilmiyorum. Bunun hesabı sorulacak hiç bilmiyorum. Bunun hesabı sorulacak hiç bilmiyorum.
Çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hadi Allah kolaylık versin.
Hakkınızı helal edin. Biz sizden razı olduk.
Helal hoş olsun. Siz de helal olsun. Çok sağ olun.
Allah da razı olsun inşallah.
Cümlemizden, cümlemizden hayırlı. Ya şimdi ne olacak burada? Zaten valilik de gitti. Millet yer de vermez. <laughs> Ne olacak?
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Arada yine geleceğiz ama.
Merak etme. Gel bekliyor. Sorulacak bunun hesabı. Sorulacak bunun hesabı. Sorulacak bunun hesabı. Yok.
Yaşar diyor ki bunun hesabı sorulacak diyor. Yani hesap soracak bir şey yok diyorum. Yine de hesap sormaya davranıyor.
Üzülmüş demek ki var mı? Sizi sevmişler herkes gibi.
Hesap soracak bir şey yok ama değil mi yani ortada?
Var.
Yok yok.
Osmanlı bu dünya değilse ama bu dünyada hiç sorunu yok yani.
Hiç yok, hiç yok. Allah kabul etsin.
Yeni görevinizde üzerinize hayırlı olsun inşallah.
Kabul etsin. Çok sağ olun. Allah razı olsun sizlere de.
Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun inşallah.
Gençlerin hepsini toplamışsın yanına.
Bilecik gençliği abisinin yanında.
Kendim toplayayım diye.
Bir Yaşar'ı transfer edemedik.
Ya transfer oluyor musun buraya?
Mezarlıklar müdürü yapacağız.
Abi sen unutma bunların hesabı daha bunların hesabı bitmedi abi. Sorulacak yani.
Hesaba kafayı takacak.
Ha, sorulacak.
Nerede hocam? İnşallah.
Sayın Valim bir dönem sonrasını bekliyor. Şu an böyle bir dönem.
Sağ olun. Allah razı olsun. Pazartesi. Pazartesi. Tamam. İnşallah. Allah kabul etsin. Evet. Tamam. Nasılsınız, iyi misiniz? Olsun. Canım balıklar yedi yerinde. Sadece balık vali gidiyor. Değil mi? Ya. Balıkları daha da çoğalttık. İnşallah daha iyi olacak. Su azaldı ama. Azaldı. <laughs> İnanın çok üzüldüm. Öyle mi? Nerede okuyorsun burada? Gidiyoruz Cemil Usta.
Allah yolumuzu açık etsin.
Yani Cemil Usta'nın işletmediği çadırda ne yapalım? Biz de çekip gidiyoruz dedik yani.
Çadır çok. Olmasa bura işte. Yani sene ben en az 20-30 tane öyle çadır
İyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Abi ne yapıyorsun? Yaptırıyoruz değil mi bayrakları?
Nasılsın? İyi misin?